Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Yakışıklı oyuncu İbrahim Çelikkol'un yepyeni bir fotosu geldi arkadaşlar. İbrahim Çelikkol diş hekimine giderken orada doktorla muhabbet sohbet ederken güzel bir fotoları çekildi. Bu fotoları çok beğendim. Bence diş hekimi İbrahim Çelikkol'un yakın arkadaşı ve birbiriyle güzel bir foto çektirdi ve bizlerle paylaştılar. Umarım bu görüntüleri beğenirsiniz. Şimdilik ise sizleri videoyu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi de unutmayın sakın. Hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.